Arkadaşlar. <laughs> Evinize nasıl tasarımlar yapabilirsiniz? İlk önce oyuna gel- yeni gelen raflar. O raflarla böyle düşük bir merdiven yap- yapabilirsiniz.
Minecraft mı?
Evet. Mesela yan koyduğunuz bir merdiven gibi. Sonra bir tane daha göstereceğim. Şöyle bakın. Nasıldı o? Heh. Eğer bu kapıları kullanıyorsanız bunu kesinlikle yapın. Bunları alın koyu meşek tuzu. Koyu mu işte bunu. Sonra bunu böyle alın. Böyle iki tane koyun. Bakın düşmüş gibi. Yok böyle değildi. Nerede? Nerede?
I am Google Play. Hiç tıklamam.
Heh.
Hiç tıklamam ama hiç tıklamam.
Durun arkadaşlar bir bulayım. Nerede? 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 He, yanlış kapıyı koymuşuz biz. <laughs> Bunu yapıp sonra bunu yapıyoruz. Ben de niye tam uyumlu olmadı diyor.
Sen çarpması Slenderman biliyor.
Şimdi böyle koyup bunu sonra
Ne? Ne? Ne ama ya ne ya ne ya ama ya.
böyle yapabilirsiniz. Mesela böyle koyabil koyabilirsiniz eğer cam kapınız varsa. Veya duvar mı kırık yapmak istiyorsunuz? Duvar kırıkları da şöyle oluyor. Duvar, taş, duvar, duvarlarını alıyoruz.
Singolar, singolar.
Mesela evinizi yapıyorsunuz böyle
Kalemlerim nerede lan? Ya toskalarım nerede?
çantamda.
Söyleyeceksin.
Böyle mesela kırık duvar gibi.
Nerede ha? Hangi kalem neyin içinde?
E bir tane poşetin içinde küçük.
Bu mu?
Evet.
Hepsi bunun içinde mi?
Evet.
Güvenmiyorum da ben sana.
Böyle tasarım. Bir de şey var. Ne işte?
Milli öğretim, milli öğretim.
Hmm, neydi? He, bunu herkes biliyor ama göstereyim.
Yo bilmiyor.
Bilmeyenler de olabilir.
Yo bilmiyor.
Şöyle haritacı masasını alıyoruz.
Şuradan. Şuradan. Bunu değiştiriyoruz. Hayır, bunu. Ne yaptım? Yine atmışım ya. Şöyle. He. Alın size mini dünya. Biliyorsunuz şurayı da yapabilirsiniz. Şimdi mini dünyamız hazır. Böyle. Ne vardı ne? Bunu çoğu kişi biliyordur ama göstereceğim bunu da. Ama herkes bilir bunu. Oyuna yeni başlayanlar bile. Belki de bilmiyorlar. Nereden biliyor?
Yeni başlayanlar mı?
Ha.
Eski başlayanlar daha doğrusu. Eskiler her şeyi doğru söyler ya.
Şimdi böyle böyle. Ama bunu bence herkes biliyor diye düşünüyorum. Böyle böyle koyarsanız da es bununla bunu birleştirirseniz, şu ve şunu yaparsanız daha eski görünebilir artık. Örümcekler de basmış. Ben ne zaman bunu aldım ya? Bir de şu var. Bunu havlu olarak kullanabilirsiniz. Şuraya şöyle yapıyoruz. Sonra alıyoruz bunu. Bir de şunu alıyoruz. Nerede? Nerede? İstediğiniz renk yapın. Ben kırmızıyı seviyorum. Sonra böyle koyup yapabilirsiniz. Böyle. Havluluk gibi.
Ha?
Bir de ne vardı ki başka? Ee, ne vardı ne? He, şu dekorasyon. Ben bu iş şeyi çok seviyorum. Unutanlar için göstereyim veya bilenler tekrar baksın.
O sırada ben yanlış yapıyormuşum. Böyle. Dur şöyleydi.
Her zaman kazandım. Güven.
Yok şöyle. Böyle diye hatırlıyorum ben. Değilse de yeni bir desen oluşturduk. Başka şey vardı. Ne? Diye hatırlamıyorum çok da. Şunu yapalım bir. Heh. Bu pozu alıp şuralara şey koyacağız. Heh. Şöyle sıkışıyor gibi gözüküyor. Göstereyim. Şunu ekliyoruz. Böyle. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh. Arka. Sarkala. İnşallah doğru yapmışızdır. Hii, yanlış. Bir adım daha geriye ekle. Yes.
Sıkıştıracakmışlar gibi. Şöyle sıkır, sıkıştıracakmışlar gibi oluyor. Daha azıcık yaklaşmış gibi. Sonra bir de içine şey ekliyoruz. Biraz. Bunun kaçıncı pozisyonu alıyormuşuz? Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı yer. Bundan bir şey çıkardım. Başka ne yapabiliriz? Ama dekorasyon, görünüş olarak değil. Yani bir de şöyle çalışma masasını gizleme var. Bunu alıyoruz eşyayı. Ama bunu herkes bence bunu da biliyordur. Çünkü bu da çok bilinir bir taktik. Böyle yaparsanız bakın belli oluyor mu? Ama buraya tıklayınca ama üstten bayağı belli. Ama altta imposter hiç belli değil. Diğer tahtalara benziyor hatta. Ama diğerlerini koyuyorken buna basınca açılıyor. Bugün bu kadar bak yaptık. Başka bulunca size söyleyeyim. Düşük merdiven, düşük kapı, kırılmış duvar, dünya, örümcek basmış ev, havluluk, creeper gözü, preslenen adam ve gizli crafting table. Bu kadar. Bye bye.